Beraber parkur haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk önce biz ee, son olarak burada büyük bir yerde kalmıştık. Arkadaşlar benim yeterli video çekme alanım olmadığı için e, ben şey e, videom durdu ama onu da sildim tabii. Ben ta şuralara kadar gelmiştim şuradan. Ee, bir yeni on dakikaya mı ne geldik? on dakikada oraya kadar geçtim diyemem. Hop. Şey gibi olmasın bu. Hop. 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 Ben bunları hep ikili ikili atlıyordum. Meğersem bunları tekli atlamak yetiyormuş. Sadece belirli zamanda atlamak gerekiyor. Yerlerde nedense bir sıkıntı var. Onlara çarpıp duruyorum. Eğer e, Mustafa'da da videomuzu izlediyseniz o, o videomuzu da başka arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Ah, kafam yarıldı. Tamam, bu sefer ikili atlamam gerekiyordu ki. Çok şeylere kalıyorum ya ben. Ben geçebildiğim kadar ileri geçeceğim. Ah. Ya bana ne ya? Geç şuraya şöyle. Hoppa. Hop. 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 Tükürük. Çukurluk. Allah Ekber. Allah Ekber. Tekli atlamaya gerek var burada da. Allah kahretsin ya, çok güzel gidiyorum. Ritmimi bozdum. Ritim. Arkadaşlar gerçekten siz de bu çitlerde böyle zorlanıyorsanız, e, böyle size bayağı uzak geliyor. E, uzak geliyorsa siz yine tek atlayın. Ama olmuyorsa, o mesafeden olmuyorsa onu bilemem ben. Hop. Hoppa. Çık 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 çık. Bakın arkadaşlar, size şimdi proluğumu göstereceğim. O çite asla ve ihtiyacım yok. Şunu kırabilirim istersem ama kırmıyorum. Hoppa. İşte bu kadar basit yani bu olay. Bu olay bu kadar basit. Hop. Allah kahretsin. Heh.
Hop hop. Ya of. Hop. Bunlar gerçekten bir atlamalık şey. Ama gidebildiğiniz kadar uzaktan atlamaya özen gösterir. Onun da siz şey yapın arkadaşlar. Ben fazla taktik vermeyeyim size. Ama burada ikili atlanacak şimdi. Atlayamadım mesela çit olduğu için. Ama ikili atlanır burada. Mesela ikili atlayacağız bak. Allah fazla gittim. Fazla gittim ya.
Oğlum benim şarjım vardı burada.
He? Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Daha demin babam geldi. Sesini azıcık duymuşsunuzdur. O yüzden pek sıkıntı yok ama gene ee, azıcık sesini duymuşsunuzdur. O yüzden ee, kötü şeyler yazmayın. Bir şey yok yani. Hayır. Hayır. Buzlar hiç sevmiyorum. İkili atlamayı unuttum. Hop. Allah. Benim direncim bitti mi ya? İkili atlayış. Hop. Hop. Çok. Bu kadar lavın içinde niye niye şey olur ki? Ee, kornalar falan sesleri geliyor ya. Hop. Oh güzel geçtim. Gerçekten güzel geçtim. Aa direncim bitti. Heh tamam. Oo, ben lavlardan yüzerek gideceğim. Böyle bir mallık yapmak da istemiyorum ama. Allah. Şarjım düştü. Hop. Bir dakika. Şarjda takamadım. Heh. Taktım. Şunu şurada şöyle ben geçeyim bir. Allah. Aa, lavdan şey etkinliğim olduğu için bana bir şey olmadı. Hop. Şöyle kaktüslü falan yok mu?
Arkadaşlar bunu M S P Master'dan mı buldum? Hayır. Tabii ki de demiştim size. Ee, bir keresinde size demiştim. Hangi videoda bilmiyorum. Oha, oraya kadar atlamayacaktık. Ha. Tamam. Oha. Oraya nasıl atlamam gerekiyor? Gerekiyor. Ben master ben master yap, yapan bir insan değilim ki. Hop. Ah. Şöyle kafayı mı sallayacağım? Orada da son yermiş zaten. Aa, ben şey diyeyim zannettim. Hayır. Orası olmuyor ya. Lavdan yüzerek geçerim anca ben orayı. Ama yapmayacağım. Bazenleri insanlar tam şey yapıyor. Tam çok proluk isteyen yerler yapıyor. Bayağı abartıyorlar. Ama bu yerler o kadar da öyle şey değil. Normal. Normal parkurlara göre. Ben normal parkurcuyum. Pro değilim. Pro olduğumu da söylemiyorum. Sadece yine bu tarz parkurlarda gene bir iyiyim ben. Hoppa. Şuradan şöyle geleyim. Heh, şimdi atlayabilirim. Hop, son saniye. Gerçekten son saniye. Hop, atlayamadım ya. Öyle şeylerde atlamak nedense zor oluyor arkadaşlar. Hop. Abi gene mi burası ya? Of ya. Ne yazıyor? Ladder tree. Ne? Aha. Ben burayı yapıyordum ya. Hayır. Heh. Hop, güzel geçtim. Ben şuraya geçemem. Bunu buradan söyle. E ben geçemem yani. Ben şimdi sizi on saat oyalamak falan istemiyorum. O yüzden. Ne yazıyor? Go to around. Ne yazıyor lan? E gene mi bu? Ama ben yapıyordum buraları. Ne oldu lan? Ananı unuttum şeyi. Hayır. Bu bölüm bunu yapacağım. Umurumda değil. Uçtum. Ef bana ne ya? Yapmayacağım bu bölüm. Başka bir zaman yaparım.
Şöyle gitsek olmuyormuş. Ef, bana ne, şu pastanın üzerine gel. Pasta yiyelim. Bugün doğum günüm. <laughs> Şimdi buradan ikili atlamak zorundayız. İkili atlamak zorundaydık ama fazla da şey. Oha. Ha, tabela koymuş. Ben de diyorum bu nasıl çubuk çizdi öyle. Tabela koymuş ya. Ama güzel yapmış. Yapan ellerine sağlık diyoruz buradan gene. Her zamanki gibi hop hop. Hadi be, çok güzel gidiyorum. Birazdan videoyu kapatacağım ama gene bir dört dakikamız var. Nerede bitiyor lan? Aa, bitiyormuş zaten. Hop. Ben de burayı ananı ananı. Ah tamam. Ben de dedim bir anda öleceğim diye. Bir daha en başa falan döneceğim. Tabii ki de öyle bir şey olmayacak ama. Öf, oraya da fazla şey değil. Dur. Bir dakika. Bir dakika. Oha, bitirdik. Oha, map'i bitirdik. Oha. Oha, map'i bitirdik. Gerçekten map'i bitirdik. Helal olsun. Biz dört beş falan bölüm çektik bayağı ama. Yani level onda bitirmişiz lan. Level on son. O zaman arkadaşlar ee, bugün büyük tam beş bölüm dört bölüm süren parkuru bitirdik arkadaşlar. iki bölümlük bir parkur değil bu. Tam beş bölüm, beş beş on bölümlük parkurları çekmeyi düşünüyorum ama bu kadar güzel olacağını bilmiyordum lan. Thank you, thank you falan diyor. Oha.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Şu anda mutluyum çünkü bu haritayı bitirmek çok büyük e, emek yani. Arkadaşlar hayatta uğraşamam lan ben burayı. Böyle bir şey yapmaya ben hayatta uğraşamam. Şimdi map'i değerlendirsek mi, değerlendirmesek mi? Ben değerlendirmeyeceğim. Ya da her yeri böyle gezelim. Burası çok gıcık olduğum yer. Çık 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 çık. Neyse ya şu sona doğru gelelim de videoyu bitirelim ya. Mutlu oldum lan. Dur ya, buraya nasıl geçmiştik ya böyle. Tamam arkadaşlar, ee, o zaman farklı videolarda farklı oyunlarda görüşmek üzere. Ee, bu güzel bölüm çok, bayağı gayet güzeldi. Ee, o yüzden böyle parkurları da istiyorsanız e, tam bu bölüm için tam on like bekliyorum. on like bekliyorum. Tam beş bölüm oldu. on like bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu like'ı verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.